Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History iki oynayacağız. En son burada kalmıştık. Türkiye'miz dünyada birinci sırada, gerçekten iyi bir skor. Arkadaşlar şunu söyledim mi bilmiyorum ama e, şurada arkadaşlar Gürcistan tamamen şu Kafkasları almıştı. Yere el vermedi, bütün her yeri Azerbaycan'a verdim. Saldırdım Gürcistan'a, Ermenistan'ı da aldım. Tabii ki de Misak-ı Milli için Batum'u aldım, kanayan yaramız. Batum her zaman Türk toprağıdır. Buradan devam edelim. Hazır yolumuzun üstü arkadaşlar. Şuradaki Kosova, Kosova ve Karadağ'a almak istiyorum. Hızlıca alalım, devam edelim yolumuza. Şu ordu, Karadağ ordusu, şu ordu, Kosova ordusu. Girin askerler. Şöyle. Mükemmel, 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 bitti. Hayda. O ne la? beş dakikalık iş. Şimdi orayı falan alır da. Asker alma yapalım, oraya hemen koruyalım. Şöyle. Ha, ben biliyorum. Ve Balkanları fethetmeye çok az kaldı. Romanya, Sırbistan, Bosna ve Hırvatistan kaldı sadece. Bir de Venedik be. Pardon. Macaristan, Moldova, bir de Slovenya. Evet, Slovenya. Bütün ordularımızı şurada toplayalım. Toplanın ordular. Başkente geri dönelim. Suudi Arabistan yapma be. Endonezya ne alaka be? Tamam. Durup dururken savaş ilan etme be Suudi Arabistan. Gerek yok. Ben Irak'a dalacağım, sana değil ki. İran'la ilişkilerimiz. Hmm. Çüş. Eksi altmış altı ne lan? Orada da oraya çekelim. Elçistan. Şöyle birazcık orada barındırırsak çok güzel olur.
on bin yetmiş, tamam. Şimdi üçe bölsem yok. üçe bin, üçer bin ayırmamız gerekiyor ama tabii ki de olmuyor. üç, altı, dokuz, on iki. Tamam. Evet, tamam. Buraya. Ne oluyor ha? üç, altı, dokuz, on iki. Zaten. Şöyle gittik. Şöyle. Şu İran'la ilişkilerimiz düzelene kadar. İran ne yaptı lan yine? Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim değişmiş olabilir. Şöyle devam edelim. Şuraları tam olarak asmaya olmamış. Asimilasyonlarımızı yapalım. seksen yediden de bir şey olmaz gibi. Şu Irak fethine şöyle bir, iki, üç, dört, beş, yedi. yetmiş binlik bir ordu çıkarım bizden. Rahat çıkar. Mallar yatırımı yapalım biraz. Mallar deyince yanlış anlamayın. Sınırımızda bizimle ilişkisi kötü olan bir tek İran var. Aynen. Şu an gayet iyi. Birazcık mallar yatırım yaptım da. Tunus'la Kazakistan. Tunus anladım. Kazakistan ayıp ettim ve Türk devleti Türk devletine savaş ilan eder mi? İkimiz de aynı boydan geliyoruz. Hırvatistan. Aslında iyi mi oldu kötü mü oldu bilemedim. Ama Hırvatistan'la şimdilik barışalım, evet. Şimdilik barışmalı. Tamamdır. Arkadaşlar öyle çok toprak almadan da barış kabul ediyor direkt. Ah, biliyorum. Ya barışalım işte ya. Şöyle. Neden hakaret ettin ki bana İran? Neden İran? İran, İran. Böyle mallar yatırma. Gene kim? Özbekistan sen bir dur be. İkimiz de aynı boydan geliyoruz oğlum. Türk devletleri.
Beyşehir nerede lan? Burası Beyşehir miymiş oğlum? Neyse. Konya nerede la? Aa, oyunda Konya yok. Neyse. Malları yapınca arkadaşlar nüfus artıyor. Irak fethi için nüfus artışı yapıyorum zaten şu an. Ukrayna sen bir dur. Vurmuyor. O zaman zaten Osmanlı toprağı olan, yani, yani Türk toprağı olan Girit. Ne Girit'i la? Kırım. Şuraları alacağız evet. Haritada gözüküyor. Şuralar şöyle var güzel olur. Dört oraya. Buraya. Çok adaletli bir dağıtım. Bitir hocam. Barış. Neden barışmıyorsun kardeşim benim? Malları kes yeter. Eksiye düştük. Ukrayna düşmüş artık be. Seninki de ayıp be oğlum. Ay Ukrayna gibi. Tamam, o zaman Romanya, Romanya sınırına ordu çekeceğiz. Zaten topraklardan ordu fışkırdığı için. Ukrayna gel barışalım. Huzur içinde yaşayalım. Lütfen hadi. Zorlama beni. Senin laftan anlayacağın yok. Tamam o zaman. Hayda. Hazine başı nereye ordu yetiştiriyor? Asker alma yapalım hemen. Güçleri kırıldı güçleri. Çok bir şeyleri kalmadı. Şöyle Kırım'dan. Kırım'a bir ordu çıkartalım hemen. Aynen kardeşim alırsın. Plevne bizim kalemiz kalemiz. Hem bana savaş ilan ediyorsun hem de zarara çıkıyorum ya. Öfke, öfkeyle kalkın zararla oturun kardeşim benim. Daha hala var. Reddediyorsun, benim yapabileceğim bir şey yok artık. Burnunun dikine gidiyorum ben. Yap, ne yapayım yani?
Asker alma yapalım. Romanya yeter şimdi. Napoli. Gel barışalım işte Ukrayna kardeş. Ha şöyle. Sonunda yola geldin ya. Kırım'ı aldık onu. Böyle şuradaki orduları da başkente çekelim. Şimdilik Irak Savaşı'nı erteledik diyelim. İran kardeş gel. Dost olalım. Azerbaycan sen ne yapıyor? Romanya. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu iş mi ya? Şu iş mi ya? Şuna çekerim valla. Allah Allah. Rusya ne yapıyorsun sen? Avrupa'da. Sen de Rusya. Irak Savaşı'nı ertelesek mi la? Hmm, nasıl bir şey yapsak ki? Petrol. Şimdi. Musul, Kerkük, Erbil, Sincar. Bunlar bizim topraklarımız.
Irak seferine hazırlanıyoruz. Gözüm yedi. Ankara'dan o kadar çok ordu çıkartmıyorum da etrafından faydalanalım biraz. Toplam Ankara'da. Ankara, Ankara, canım Ankara. Az zor çıkmıyormuş ha. Gel gel gel. Şöyle on bin buraya. on bin buraya. Veya beş bin gönderelim. Şöyle. Mükemmel. Irak'la kocaman bir sınırımız olacak bu arada. Bayağı büyük. Böyle az bir sınır olmayacak, evet. Şurada, şurada. Mükemmel. Şimdi Irak. Geliyorum. Bismillah. Saldırma sanırım. Musul, Erbil. Gelin aslanlar. Saldırın. Irak'a valla çatı çatı gözümüzde büyüttüğümüz kadar yokmuş. Al. Ben size dedim. Şurada kocaman bir ordu var şimdi. İndireceğiz orayı da. Biraz dur burada. Bakalım. Bak bazı da geri aldı adamlar. Ben size dedim arkadaşlar, Irak çok O P ordular çıkartıyor. Saldırın. Şuraları da alalım. Bağdat'ı alıyor zaten oradaki büyük ordumuz.
Irak bitmiştir. Irak seferi sona erdi. Şimdi bir kere Musul, Erbil, Erbil, Kerkük'ü kesinlikle alacağız. Şöyle şuraları kesinlikle almalıyız. O İran tamamını aldık. Sınır güzelliğimiz bence gayet iyi. Irak'ı da asimile edersek. Şimdi bütün orduları Ankara'da toplayıp bir festival verelim. Irak, şu asimilasyonları bitirelim Irak'taki. Şu hareket puanı da bir bitip durması çok güzel olacak da. Ey Türk askeri, Ankara toplan. Evet, gerçekten çok saçma bir çalışmaydı. yetmiş binlik bir ordu yapıyorduk. Binlik bir ordumuz kaldı. Büyük bir kayıp verdik. altı yedi otuz binlik bir kayıp az değil be. Evet, gerçekten Arap devletleri kocaman sınırımız oldu. Veya şuradaki orduyu geri şuraya çekip güzel bir Kuveyt alsak mı? Kuveyt. Petrol deposu baba. Kuveyt gel. Ultimatum. Umarım kabul edersin, yoksa bu kadar orduyla gireceğim yani. Evet. Belliydi bu. Teçhizatımı direkt ben de topraklarını. Mükemmel bir sınır oldu bu arada. Orta Doğu kavurmacısı. Orta Doğu kavurmacı. <laughs> Rusya'ya ne oluyor? Karadel ne lan? Çin'de bölündü. Karadel, Karahanlılar, Filipinliler. Bir sanma. Ula bütün ordular gelmiş. Şey yok. Hmm, Uygurlar. Uygurlar. Karahanlar gene Türk soyu. Karadel'i bilmiyorum.
Çin'de bölmüşler yani. Rusya, Ukrayna, Polonya, Rusya, Donald Trump. Oyna Donald Trump. Şey. İkinci kim la? İkinci insan. Brezilya, Brezilya'nın Brezilya evet, Güney Güney evet Güney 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 Amerika yapmış işte. Anlayın. Şuradan ufaktan bir Sırplara girsek mi yoksa Roman Romanla Romanya Romanyalıları alacak gibi. Evet, Sırbistan. Biz nereye asimile etmedik? Mükemmel. Sırbistan. Gel buraya çocuğum. Sırbistan seferi zaten kolay olacak baya baya. Niye zorlaştırıyorsun oğlum? Nereden baksan bin kişilik bir ordum var. O kadarcık orduyla bütün Türkiye'yi alabileceğini mi zannediyorsun? Ha, şöyle ya. Tuzla sanırım Türk toprağıydı. Şöyle. Macaristan'a kadar sınırımız oldu. Bayağı iyi. Seksen de yolumuzun üstüne alalım beş dakika. Ya Bosna niye işimizi zorlaştırıyorsun ya? beş dakikalık işim var. Allah Allah. Cacak bayağı değerli bir toprak. Şöyle güzel de bir sınırımız oldu. Bosna'yı da alalım. Güzel de bir sınırımız oldu. Şöyle. Ne yapıyorsun ya? Bütün ordular Cacak'ta toplansın babacığım. Şöyle yapalım da. Skopje. Arkadaşlar bu şehrin ismi yanlış. Affedin. Orayı da alın. Tamamdır. Gayet de güzel. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar.